Herkese merhabalar. Hocam, Cumhurbaşkanlığı Kabinesi ne zaman toplantıdan, kabine toplantısından okullarla ilgili ve ikinci dönem sınavlarıyla ilgili yeni kararlar çıkar mı diye soruyordunuz. Toplantı tarihi netleşti. Önümüzdeki pazartesi ve salı günü arka arkaya çok kritik iki toplantı var. Birincisi Bilim Kurulu pazartesi günü toplanacak. Hemen ardından salı günü de Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplanacak ve toplantıdan da okullarla ilgili doğrudan ikinci dönem sınavlarıyla ilgili de dolaylı olarak kararlar bekliyoruz. Birazdan bunları size detaylı olarak açıklayacağım. Muhtemel tüm senaryoları sizinle paylaşacağım. Bilim Kurulu Perşembe günü yapılacaktı aslında. Pazartesi gününe ertelendi. Büyük ihtimalle pazartesi gününde Bilim Kurulu okulların da dahil olduğu bazı durumlarda tavsiye kararı alıp salı günü Bakanlar Kurulu'na bunu sunacak Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'ne ve yeni kararlar açıklanacak. Peki ne gibi kararlar çıkabilir? Öncelikle bir özet geçelim. Cumhurbaşkanımız demişti ki Ramazan ayında ülkemizi dinlendirip bayram sonrasına rahat girmek istiyoruz demişti. Bu da yeni tedbirlerin geleceğinin aslında bir işaret fişeğiydi. Sonra Sağlık Bakanı dedi ki vakalar yüksek, Ramazan ayında hareketliliği azaltmalıyız dedi. Bu da yine yeni tedbirlerin gündeme geleceğini gösteriyor. Bilim Kurulu üyeleri yeni tedbirlerin kaçınılmaz olduğunu söyledi. En son Milli Eğitim Bakanı da şunu söyledi. Ben bir eğitimci olarak okulların açık kalmasını istiyorum ancak Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanı'nın da bu konudaki görüşleri çok önemli demişti. Biz önümüzdeki hafta yapılacak, yani salı günü yapılacak kabine toplantısında Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun görüşleri doğrultusunda okulların durumunu masaya yatıracağız demişti. Burada Milli Eğitim Bakanı ben okulların açık kalmasını istememe rağmen bilim bu konuda ne derse yeni kararlar alabiliriz dedi. Dolayısıyla salı günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı kabinesinden sonra okullarla ilgili yeni kararların gelme ihtimali yüksek. Peki hangi kararlar gelebilir? Bu kararlar ikinci dönem sınavlarını nasıl etkileyebilir? Birinci kararımız şu olabilir. Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrasında Türkiye genelinde okulların uzaktan eğitime geçtiğini açıklayabilir. İkinci ihtimal şu. Yine Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrasında kısıtlı olarak mesela anaokulu 8. sınıf ve 12. sınıf hariç diğer kademelerin Türkiye genelinde uzaktan eğitime geçtiğini açıklayabilir Ramazan boyunca mesela. Ya da buna köy okulları da dahil olabilir. Anaokulu, köy okulları 8'ler ve 12'ler hariç uzaktan eğitime geçilsin denebilir. Bunu neye göre söylüyoruz? Milli Eğitim Bakanımız şunu söyledi. Biz köy okullarının ve sınav kademelerinin 8'lerin ve 12'lerin açık kalması için mücadele ediyoruz dedi. Bakın, açık kalması için mücadele ediyoruz dedi. Dolayısıyla illerden, il hıfzı sıhha kurullarından gelen kararlara da baktığımızda 8'leri ve 12'leri bir de köy okullarını kapatmıyor il hıfzı sıhha kurulları. Mesela Samsun örneği, Yalova örneği, ondan sonra Eskişehir örneği, Bursa örneği, bunlara baktığımızda ilkokulların kapandığını gördük. Anaokullarının kapandığını gördük. Ama 8'lerle 12'lerin kapandığına şahit olmadık. Dolayısıyla böyle bir karar gelebilir. Üçüncü ihtimalde şu olabilir. Yine karar Bakanlar Kurulu'nda alınır ama ülke genelinde bir uygulama olmaz, valiliklere top atılır ve her valilik kendi iliyle ilgili Ramazan boyunca alınacak tedbirleri kendi ili genelinde açıklar. Üçüncü ihtimal gerçekleşirse de bu durumda şöyle bir senaryo ortaya çıkar. Bazı iller sadece 8'lerle 12'ler okula gelsin. Eskişehir örneğinde olduğu gibi, Yalova örneğinde olduğu gibi 8'ler 12'ler okula gelsin, diğerleri uzaktan eğitime devam etsin diyebilir. Bazı iller anaokulları da dahil edebilir, köy okullarını da dahil edebilir. Bazı iller ilkokulları 8'leri ve 12'leri dahil edebilir yüz yüze eğitime, diğerlerini uzaktan eğitime geçirin diyebilir. Bu durumda da ama şunu söyleyelim. İllerin birçoğu kırmızı olduğu için şöyle bir karar gelir o zaman da. Sadece 8'ler, 12'ler, köy okulları, en fazla da anaokulları gelsin, diğerleri uzaktan eğitimle devam etsin denebilir. Bana sorarsanız hangi ihtimal gerçekleşebilir diye, ikinci ya da üçüncü ihtimal gerçekleşebilir. Cumhurbaşkanı şunu söyleyebilir. 8'ler, 12'ler, anaokulları, köy okulları hariç uzaktan eğitim diyebilir. Ya da bunu valiliklere bırakabilirler ve bu durumda da birçok valilik bu dediğimiz gibi birçok sınıfı kapatarak 8'leri, 12'leri, köy okullarını ve anaokullarını açık bırakabilirler. Peki bu durum ikinci dönem sınavlarını nasıl etkiler? Ramazan boyunca bir tedbir gelirse bu durumda Ramazan'dan sonraki ilk pazartesi olan 17 Mayıs pazartesi gününden sonra sınavlar yapılmaya başlarsa eğer, bu durumda İkinci dönemin birinci sınavlar, yani 3 Mayıs'la 28 Mayıs arasında ertelenen sınavlarla ilgili bir sıkıntı ortaya çıkabilir. Yani bu sınavlar 3 Mayıs'la 28 Mayıs arasında bitirilemeyebilir. Bu durumda da ikinci dönemde yapılacak sınav sayısı 1'e düşebilir. Şu andaki planlamada ikinci dönemde 2 sınavın yapılması planlanıyordu. Ancak Ramazan ayında katı tedbirler gelirse ve sınavlar da bundan etkilenir doğal olarak. Dolayısıyla sadece Mayıs sonu Haziran başı gibi bu 3 Mayıs'la 28 Mayıs arasında ertelenen sınavlar yapılır. Bu durumda ikinci dönemin ikinci sınavları için zaman kalmaz. Sadece bir dönem bir sınav notuyla o zaman karne almanız gibi bir durum ortaya çıkabilir. Bu konuda gelişme oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.